Muğla'nın gözdesi ortaca dalyana 5 kilometre mesafede, 480 metre arsa içinde, 170 metre net kullanımlı, köşe, tam müstakil, müstakil havuzlu, özel kuyulu, 4 artı bir yerden ısıtmalı, alt katta ayrı odası bulunan ebeveyn banyolu, bu şahane, 4 yaşındaki villayı ben sizi tanıtacağım. Özel, kendine ait kuyusu. Aynı zamanda bahçe komple otomatik sulama sistemli. Böyle havuzumuzun yanında duşumuz ve bu şekilde havuzumuz. Kapalı otoparkı. Girişimiz girişimiz kapalı otoparkımız. 2021'de inşası yapılmış. Yazdan yaza sadece 2-3 aylık bir yaşam var içinde. William villamız şu anda eşyalı. Eşyasız olaraktan, eşyasız olaraktan bu villamızın fiyatı 15 milyon 750. Alabileceğiniz en mantıklı, hesaplı, uygun villayı ben size tanıtıyorum. Bu bölgedeki arsa fiyatlarını Biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Buranın kat mülkiyeti alınmış. İskihane, kat mülkiyeti, oturma, her şeysi tam. Şimdi gidelim artık villamızın içini. Beraberce inceleyelim, tanıyalım şimdi. Hayran kalacağınız bir villa tanıyacağız. Bu videonun sonuna kadar izleyin. Hayran kalacağınız. 4 artı 1. Yerden ısıtma. Alt katta ayrı odası, yatak odası. Böyle geniş salonu ve mutfağı, verandası bu videonun sonuna kadar izleyin. Ebeveyn banyosu, şahane balkonu. Bu şekilde 170 metre net kullanımlı bu villamız. 170 metre net kullanımlı. Böyle bir veranda sırasıyla şimdi şöyle bir tanıyacağız. Böyle bir şahane genişlikte kullanışlı bir mutfak. Ben şu kalite, şu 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 desem olmaz. Gelip yerinde göreceksiniz. Kaliteyi, düzeni, dizaynı, mimarisini, dekorunu. Her şeyinden mükemmel bir Bu fiyata asla bu bölgede yer bulma, yer alma şansımız yok. Yok. Bu düzende, bu kalitede, bu kullanışta, köşe başı, yani köşe başı bir villa. Nereden nereye bir veranda, üzeri kapalı, kamar sistemleri, şahane böyle bir havuz, kapalı otoparkımız, kuyumuz böyle geniş bir verandanın yanında yeşil alanımız ve böyle bir doğamız. Evet böyle bir doğamız. Köşe başı burası. 480 metre arsa. Yeşillikler içinde, doğa içinde Dalyan'a 5 kilometre. Çok yer tanıttım. Ama burası çok özel. Ana girişimizin karşısında, kapımızın karşısında böyle bir vestiyerimiz. Büyük bir bestiyerimiz. Her şey pırıl pırıl. Bir villada en önemlilerden birisi alt katta ayrı odası olması. Evet, o da bu yerde var. Bu çok önemli. Bir villada alt katta ayrı odası olması çok önemli. Bu bizim genel kullanımlı, ortak kullanımlı banyomuz. Vereceğimiz lavabomuz. Merdiven altı bu şekilde depo. Alt katta bizim deyimiz var. Bu şekilde salonumuz, mutfağımız, verandaya çıkış yerimiz. Evet. Vesti yerimiz, alt katta odamız. Böyle banyomuz, genel banyomuz, depomuz. Ve şimdi üst kata çıkalım tanıyalım artık. Böyle bir alan. Bu yerde bizim 3 adet yatak odamız mevcut. 3 adet yatak odamız, ebeveyn banyolu ya da odamızda mevcut. Burası genel kullanımlı bir 3 adet tuvaletimiz, banyomuz mevcut bu villamızda. Evet, burası bu şekilde çamaşır makinesi, isterseniz kurutma makinesi koyabilirsiniz. Çok güzel tasarım. Yani banyonun içinde şöyle bir ortada değil, apayrı bir yerde, gizli bir yerde çok çok kullanışlı bir villa, bir ev tanıyoruz. Bu fiyatları alınabilecek en mantıklı, hesaplı evi tanıtıyorum ben sizlere. Bu bölgede en mantıklı, hesaplı ev. Muhteşem bir doğa. Bu bölge öyle bir bölge ki komşuluk ilişkileri olsun, eş de olsun, dost da olsun o kadar birbirini sever bir bölge ki birbirini ikram etmekte sebzesini, meyvesini, sütünü, yoğurtunu, yumurtasını mükemmel bir paylaşım var olan bir yerde. Bu bizim yatak odamızın içindeki banyomuz, lavabomuz. Görmüş olduğunuz gibi gayet büyük yani öyle. Zaten şöyle şöyle demeye gerek yok. 120 metre ev tanıtmıyoruz. 170 metre net kullanımlı. Her odasında kliması mevcut bu evimizin dolaplarımız falan tabii ki bunlar konuşulur. Bunlar apayrı detay konuşulur. Eşyasız tabii ki bu eşya bunlar kalır büyük bir ihtimal. Bunlar kalır, yerinde kalır. Bu da yine büyük böyle bir yatak odamız. Ortaca Dalyan'da dünyanın gözdesi bir yerde. Bu şekilde doğa içinde, yeşillikler içinde yaşamak istiyorum doğal organik yaşamak istiyorum diyorsanız işte size bir fırsat. Kendinize iyi bakın, sağlıcaktan kalın, iyi günlerde kalın. Remzi aldı.